Hepinize günaydın. Günaydın arkadaşlarım, canlarım, dostlarım, ablalarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok bir uzun bir ara veremedim, farkındasınız. Normalde bana kalsa birazcık daha video atmazdım ama o kadar güzel yorumlar aldım ki bu kadar sevildiğimi bilmiyordum. Gerçekten bu kadar sevildiğimi, yani biliyordum da bu kadar olduğunu bilmiyordum. Instagram'dan upuzun mesaj atanlara, WhatsApp'tan upuzun mesajlar, beni merak edip mesaj atanlara, oradan arayıp soranlara, yanıma gelenlere, beni davet edenlere, hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Allah bir değil bin kere razı olsun. Bildirim bir dakika kısıp geliyorum. Bir daha ötmesin. Evet, bildirimleri kıstım. Şimdi daha rahat konuşabilirim. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki hepiniz varsınız. İyi ki benim yanımdasınız. İyi ki benim destekçimsiniz. Gerçekten sizlere çok teşekkür ederim. Dün gece annemle canlı yayın açmıştık birazcık. Biliyorsunuzdur, katılanlar görmüştür. 100-150 kişi vardık neredeyse. Güzel bir sohbetti, güzel bir yayındı. Orada sizlerle canlı canlı konuştuk. Bir dünya kişi yazmıştı benim için. Hakime ara verme, dön, pes etme gibi gibi çok güzel cümleler. Çok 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 beni motive etti. Annem de aynı şekilde. Ben o videodan sonra annem beni sabahına mesaj attı. İlla ki geleceksin. Babanı yolluyorum, illa ki geleceksin dedi. Gel şuraya. Neyse geldim ben artık ısrarlarıyla annemgilin. Geldik, hemen bana kahve yaptı, içelim gel çatıya çıkalım, ay şu denize bir bak, ay şu havaya bir bak derken beni bayağı bir motive etti. Oradan haydi dedi, hamur yoğurdu, bazlama yaptık, onları sizlere çekmedim, çekmiyorum diye. Annem zaten çekti kendi kanalına herhalde, öyle diye hatırlıyorum. Ama Instagram'dan parça parça sizlere bir şeyler paylaşmaya çalışmıştım Instagram'dan ve WhatsApp'tan. O yüzden geri döndüm. <laughs> Yani çok zaten bırakmamıştım arkadaşlar, biliyorsunuz birazcık kendimi toparlamam gerekiyordu. Arada oluyor, herkese olduğu gibi bana da oluyor. Ben YouTube'dan bayağı bir yorulduğumu düşünmüştüm. Birazcık da ailevi sebepler, nedenler gibi gibi şeyler vardı. Öyle bir şeyler işte, her neyse geride kaldı inşallah. Aslında ne kadar video çekmek istesem de çekmeyi düşünmüyordum. Çünkü o kadar iyi yorumların sırasında tabii ki bir tane iki tane de nazar boncuğu çıkacak kesin yani, biliyorsunuz. Yok işte içerik kalmamıştır. Yok para var ucunda, yarın değil yarından sonra atar. Yok artık hep böylesin, takipten çıkıyorum gibi gibi kişiler bayağı takipten çıkan da oldu. Kendileri bilir, güle güle derim. Neydi o? Bir tane söz vardı, her neyse sıkıntı yok. Ben devam ediyorum. İnat değil mi? Devam ediyorum. İnat değil mi? Atacağım video. Hah.
Böyle. Açılışımı da yapayım dedim. Size de bir anlatayım ilk önce dedim. Direkt konuya girmeyeyim diye düşündüm. Bu şekilde biz bugün <laughs> günlerden pazar arkadaşlar. Kalktık. Odun ateşinde patatesimizi, biberimizi, patlıcanımızı kösülttük. Güzelce kızarttık. Kahvaltımızı ettik, kahvemizi içtik. Onları çekmedim. Çünkü o dakikaya kadar hala çekme planım yoktu benim. Şu anda karar verdim. Direkt kamerayı aldım elime. Sizlerle sohbet ediyorum. Böyle bir açılış yapmak istedim. Sizlerle konuşmak istedim. Öncelikle ne aldığımı göstereyim mi? Dün biz A101'e bir de BİM'e gittik. Akşam üstüne doğru. Sokağa çıkma yasağı gelmeden önce. Orada birkaç parça bir şeyler aldım. Onları göstereyim size o zaman. Vallahi canım çıktı size göstermek için. Dün gece burada yattım. <laughs> Tabii ki kuşlarımı da yanımda getirdim ama şu an evet buradalar. Cik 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 merhabalar, günaydın. Sizlere de günaydın. Bunları unutur muyum? Bunlarsız ben yapabilir miyim? Bunları da getirdik. Ve aldıklarıma geçersek bakar mısınız? Ta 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 tam. A101'den arkadaşlar mantı aparatı aldım dün. 7 ya da 8 TL. 7.90 civarlarındaydı. Mantı yapacağız annemle birlikte. Nasıl olacak bilmiyorum. Bunu ilk defa ama ilk defa deneyeceğiz. Güzel bir şeye benziyor. Daha kolaylık olacağını düşünüyoruz. Bakalım denerken zaten yaparsak mutlaka sizlere de çekmek isterim. İstiyorum. Daha sonra ne aldım? Bir tane de bir şey aldım ama buradaydı. Nerede o? Ve o da burada. Böyle bir A101'den duş jeli aldım. 5.95'ti arkadaşlar fiyatı. Bahar tutkusu diye geçiyor. Kokusu inanılmaz güzel. Yani muhteşem kokuyor. Çok güzel. Böyle de bir de duş jeli aldım. Ama asıl parçaya geçelim mi? Ta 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 tam. Ya şunlara bakar mısınız? Çok tatlış değiller mi? Bunları da 25 TL'ye aldım. Ters mi giydim? Bilmiyorum. Ters de olmuş olabilir. Sıcacık tutuyor. Buraları hele hele çok güzel ama alt tabanı çok ince. Yani direkt soğuğu çekiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bunu da aynı şekilde A101'den aldım. Şimdi anneme baskın yapacağım. Kadek.
He.
Ben video çekmeye başladım.
Ay pardon. Sorma, ben de uğraşıyorum boyuna hakime ya.
Ben video çekmeye başladım.
Tabii çekeceksin kuzum. Sadece bir gün iki gün ara veriyorsun dedin öyle.
10-15 gün dedim ben araya.
15 gün mü dedin?
10 ya da 15 gün dedim.
Sen diyenler boş ver.
Ya olsun, sevenden ayrı kalamadın değil mi? Olmuyor.
Aynen öyle. Başladım. İlk önce bir konuşma yaptım.
Aynen.
Daha sonra aldıklarımı gösterdim.
He.
Sonra dedim anama baskın yapalım.
Evet.
Şey Hakime.
Onu değiştireceğim ben.
Yok yok, bir şey olmaz.
Hayır, kırıldı kırıldı.
Oo.
Ya bak.
Bakın buraya da ne oldu arkadaşlar? Annem çekti.
Zaten her yere her yerde.
Düşme anını bile çekti. Onun kanalından bakarsınız.
Evet.
Çok kötü oldu bana da. <laughs> Neler oldu neler.
Neler çıktı içinden neler.
Kelerler melerler Allah'ım.
Hepsini çektik.
Şurası
Şey alıp gelip de.
Oh, ne yapacağımı bilmiyorum
göçtü yine.
Bak be.
ben. Şu halime bak ya.
Alçalıp gelip de.
Bakın annem ne aldı?
Böyle alçalıp gelip de diyorum.
ABC bulaşık deterjanı.
Orayı sıvamalı.
5 kiloluk. Burada da bunları da A101'den aldı. Allahu Ekber.
Olsun.
Bugün biz her şeyi kırıp döküyoruz vallahi.
Olsun ya.
Bakın bu şöyle fırçası. Bu spatulası. Bu da şey, aslında keşke alaydım ben de. Çok güzel.
Hakime öbür gün.
Şundan bir tane daha aldıydı annem. Onu da BİM'den aldıydı. Sonra bunu da bütün görünce bütün aldı. O teklisini de bana verdi. Onu da göstereyim. Bir de yemek fikirlerimiz var annemle. Değil mi anne?
He?
Annem ekşili ne yapacaktın?
Ekşili köfte.
Ekşili köfte yapacak. Onu kendi kanalında izlersiniz annemin. Annemin kanalında soranlar var.
Sen çek istersen o.
Kader Alparslan. Ben mantıyı çekeceğim.
Mantı için. He, tamam.
Sen onu, ben mantıyı.
Fark etmez.
Tamam mı?
He, tamam.
Tamam.
Ellem sabunla.
<laughs> Tamam. Burada da arkadaşlar kıyafetlerim var ya. Neden derseniz yıkandıydı. Buraya geliverince şuraya dedim sereyim kurusun giyerim sonra diye düşündüm. Annemin diğer bana verdiği fırçayı göstereyim bir de sizlere. Bekleyin. O da burada arkadaşlar. Dediğim fırça bu. Böyle. Bu da 7 lira falandı galiba. Bunu BİM'den aldık. Yine ne var anne?
Bak.
Hani?
Taşın arkasında.
Hangi taşın?
Peynir taşımın arkasında.
<laughs> Bakar mı?
Yok başka, deminki değil.
Siyah.
Camın kenarı açık ya. Gerçi orada tel var.
Görüyor musunuz?
He. Yahu bunun bu camın o tarafında şey var, tel var.
Simsiyah. Anne, anne, anne kafasını nasıl dikmiş?
Nereden geliyor bunlar ya Rabbim Allah'ım ya.
Kafasını nasıl dikmiş?
Gözünü sevdimin Allah'ım. Peçete ver ondan tut lan.
Ve yakaladı babam. Bakar mısınız? Dışarı salacak şimdi.
Salacak he sala.
Kuyruğu zaten bu zamanda kuyruğu kopmuş bunun bak.
He bir yere kısmış bir de.
Bir de kopmuş.
Ay baba götür, baba götür. Ben uyuyamayacağım bugün. İki tane üst üste kerten.
Ne yapıyorsun sen ya? Git lan. Ocağı sönmeyesice mi? Mehmet lütfen ya götür.
Hala korkmuyorum. Hala korkmam ben dedi ya.
Korkmamın korku.
Evet, şimdi salıyoruz. Hemen yürüyecek mi acaba? Bırak bakalım. Oo, yürüdü.
Ya bir git ya hadi yakala.
<laughs> Neyse gitti o babaya. Gitti gar, tamam. Gitti gitti.
Hakime.
Heh.
De ki evin içinden yakalıyoruz, doğaya bırakıyoruz.
<laughs> Evet. Gitti.
Mehmet halen bırakmadın mı?
Ya bırakıyorum ya.
Tamam, bıraktı bıraktı.
Hadi.
Ay artık yeter Mehmet, tutma elinle.
O yere düşüyor. Aa, düştü.
Kuyruğu yok onun işte, kopmuş önceden.
Tamam o gitsin gar, tamam. Odunlara doğru gider artık o.
Ellen şurada iyice sabunla şurada.
Heh.
Şurada iyice sabunla, aha sabun.
Evet tamam.
İyi ben onu çoktan dedim ona.
Evet bir de dama çıkalım gel.
Kız hakime hani anne koş dedin ya. Halı düştü diyorum.
Hı.
Halı düştü anlıyorum.
Ne düştü Hakime diyorum. Hani yere düştü anladım.
Tepeden.
Oysa tepe göçmüş.
Arkadaşlar güneşe bakar mısınız? Bugün hava çok güzel.
Bugün hava güzel.
<coughs>
Halılarımız kuruyorlar.
Anam halı yıkamış. Dün serdik buraya.
Sen gelene kadar halı yıkadım he.
Kurumuş mu?
Aha, vurur daha.
Kurumamış mı?
Vurmaz.
Ay.
Aman anam beri gel.
Beni de atıyorsun sandım anne.
Ay.
Beni de atıyorsun. Anamın çarşafa bir bakın ya. Simli çok hoşuma gitti.
Gösterdim ya ben bunları bir onlara.
Ya belki benimkiler izlemedi.
He, doğru.
Allah Allah. Simli simli çok hoşuma gitti. Nasıl parlıyor? Harika. Kaça aldın bunu?
Söylemiştim ya, videoyu çektim ben bunları iki tane.
Ha, illa benim kanalda izleyin diyorsun yani.
Şey, gerçekten hatırlamıyorum.
<laughs>
Şey, iki tane aldım.
Hı hı.
Küçük çıktılar. Tekli yatağa göre çıktılar.
Hı.
Hatta demişler diye Ejder'e de ver.
Hı hı.
Götür dedim ben Ejder'e veren dedim de almam dedi. Onda yatmam ben dedi. <laughs> Beğenmedi o bunu.
Allah Allah. Pembe diye mi acaba? Biz ona Galatasaraylı çarşaf aldık ya.
Bilmiyorsun almam dedi. He, öyle şeyleri seviyor.
Galatasaray'da aynen.
Takımlı şeyleri seviyor.
Pembe de yatmıyordur normal.
Yani.
<laughs>
Gene de tekli yatak var ya salonda, ona yapıyorum.
Evet şimdi aşağı iniyoruz. Ben bulaşığa geçiyorum. Annem de yerdeki taşları halledecek arkadaşlar. Öyle bir görev dağılımı yaptık anlayacağınız. Ben şöyle gideyim. Görüyorsunuz değil mi yerdeki taşları falan? Ne kadar kötü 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 kötü. Ben de buraları halledeceğim. Görüyorsunuz. Böyle. Bu şekilde.
Kız Hakime babana ne yaptı öyle?
Ay şuraya bile bakar mısınız? O kertenkele buraya bir yere gitti ya.
Ödümü kopardı bir anda. Evet oğlum.
Kocamandı.
Oraları sonra çekeceğim ben. Şu taşları alam da.
Aynen aynen. Ben de o zaman bulaşığıma.
Ha, şunlar da
O yüzden birazdan görüşürüz. Burayı halledeyip geliyorum. Müzik keyfim, müzik keyfim. İnanabiliyor musunuz? Evet, müzikleri kapattım. <laughs> Çalıyorlar, kıstım daha doğrusu.
Evet.
Şimdi artık içli köfte yapmaya başlayacağız. Ama annemin kanalına çekeceğiz dediğimiz gibi.
İçli köfte başka oluyor.
Ay pardon.
Ekşili köfte.
Heh, ekşili köfte nereden çıktı o?
Tabii hayvanlarımızı unutmuyoruz. Bunu evet.
Kıyma bu kadar mı kullanacağım? Aa.
Az mı?
Az yani anne.
Mantıya gerekiyor diye.
Mantıya ben alacağım.
Öyle mi?
O yüzden rahat davran bunu.
Tamam.
Heh. Burada kıymamız, burada patatesimiz ve havucumuz var. Burada limonumuz, burada unumuz, burada bulgurumuz, burada yumurtamız. Yumurta da mı giriyor? Ben yumurta yemiyordum.
Bir tane içine giriyor, evet.
Bu ne?
Pirinç haşladık.
Ne yapacağım bunu?
Bunu asıl köftemiz ana maddesi bu.
Allah Allah.
He.
Köftelerimizi bununla yapacağız. Şimdi buraya alıyoruz.
Anladım. Tamam, seni kanala yapacağız. Dur. Tamam dur, sakin. O zaman görüşürüz. Ve son hali arkadaşlar, içli köftemiz içi hazır.
Ekşili köftemiz.
Ekşi köfte. Ay, içli köfte diyorum ya. Ekşili köfte tamamdır. Buraya da annem ayırdı bana. Bunu ben giderken götüreceğim. Buzluğumuza koyacağız.
Evet.
Barış'ım geldiğinde bunu hemen yemek olarak yapmış olacağım.
Köftelerini hazırla.
Böylelikle hazır. Köftesi hazır. Ben de hemen yaparım. Gerisi daha kolay zaten. Bunu da böyle götüreceğim Barış'ım için. Öyle.
Evet.
Kuruluşu izledim, sıkıldım.
Kaç saattir oyun oynuyorsunuz Ejder Bey?
Kuruluşu izledim yenge.
Ha, kuruluşu izledin.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Oyuna gireceğim şimdi.
Kapattın hemen. Ben gelince hemen kapattın.
Gösterdim ya şöyle.
Yo.
Al.
Yo.
Yani kuruluşu.
Ben gelince sıkıldım deyip hemen kapattın.
Hı. Lan gitsene, demin giriyordun. Allah biraz.
Vallahi bir keyif Ejder'de arkadaşlar.
Ben de mi?
Evet, geldiğinden beri böyle böyle ne yapıyor bilmiyorum.
Ya.
Kaçıncı tabletin şarjı bitişi ve kaçıncı açışı?
3 kere, 5 kere bitti, 5 kere doldurdum yenge.
Helal helal. Yakamamış ateşi arkadaşlar.
Ay Allah'ım, bıktım ben bu ateşte.
<laughs> Yanaca yaktım yaktım diyordu. Bir çıktı. <laughs> Yok.
Abo. Allah'ım. Niye yanmaz bu ateş? Ateş. Ateş, ateş yansana.
Aha aha. Diyeceksin ki ona anne. Yanar mısın ateşciğim?
Hadi ateş be.
Teşekkür ederim.
Hadi ateşciğim, yanar mısın?
Ben de şöyle bir Lady'ye Mady'ye bakayım. Gel bakalım.
Hayvancıkları gezelim haydi.
Hadi gel.
Gidelim. Gidelim, gidelim.
Hadi gidelim. Bakalım bakalım Lady'ciğime. Lady'min yanına dün de geldim de ben. Tabii ki size çekmediydim. Lucky de kıskanıyor bak şu an beni. Kuzum. Annem. Lady'm. Kurban oldum. Kızım benim. Oh ya güzel kızım benim. Güzel kızım benim. Oy anne sana kurban olsun. İyi misin aşkım? İyi misin bir tanem sen? Canın mı sıkıldı? Gezelim mi senle? Gezelim mi? Hı?
Hadi gel ateş. Ateş gel o yana geçme. Pis var pis yerlerde.
Peki. Peki Lucky?
O ağlıyor.
Dur bakalım. Lucky'ye de bir bakalım. Nerede bu? Aman aman boyuma yaklaşmışsın sen benim boyuma. Ne oldu?
Ve
Ne oldu?
ben daha çok sevdim.
Gel gel gel. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah benim tosunuma. Kızım.
Lucky. Lucky. Asya. Hav. Ne istiyor anne bu? Lucky. Bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama anlamadım.
Bıktım çıkartın ben.
Lucky. Lucky. Aha, aha, aha. Ha, ne oldu? Çıkmak mı istiyorsun sen? Babam gelince çıkarsın sizi. Tamam mı? C. C. <laughs> Burayı da babam bellemiş. Bir şeyler ekecekler galiba. Bilmiyorum ne yapacaklar. Ne ekeceksiniz anne buraya?
Yeşillikler.
Yeşillik ekeceklermiş. Güneşi görüyor musunuz? Hava çok güzel.
Ama biliyorsun Hakime ben bunlardan da alamıyorum ya. Hepsini yediler ya, nanemi, maydanozumu, her şeyimi yediler.
Bilmiyorum, patlıcanlara bakın.
Ya.
Patlıcanlara bakın, patlıcanlara. Küçük küçük tazecik dalında. Oy. Anneme sal inekleri dedim, hava güzel dedim de yatıyorlarmış, o yüzden ellemedi.
He. Meke dayı hayvancılık yapmış ya.
Hı hı.
Yatarken mal diyor, kesinlikle rahatsız etmeyin diyor.
Aa, kalktı.
Kalktı mı kız? Sizi duyunca.
Bence kalktı, sence?
Çabuksun kalktı.
Ah, ben dedim sana. Sal bakalım o zaman.
Hala kız hemen geldiğimi duydum ha.
Ha, sal o zaman.
Oy. Alayım bari. Ben dedim rahatsız etmeyin, kaçın. Yatıyor benim tosunum.
Geliyor bizim Ceylan. Ah maşallah Ceylan'ıma be. Gel.
Halen evlat düşmanı bu.
Halen.
İçeri gire vura bir de örteyim.
Evlat düşmanı mı?
Annesini <laughs> kaçırıyor. Annesinden kaçırıyor. Kaçırıyor.
Başlığı buldum, evlat düşmanı. <laughs> Başlığı buldum.
Evlat düşmanı bu. Ne bu?
Hala kavga mı ediyorlar?
Ya sevmiyor çocuğunu.
Abo.
Ya. Sevmiyor bu, sevmiyor. İnşallah. Bakalım.
Bana dik dik bakıyor.
Vurmaya da gelivermez.
Bir depmeye yersin.
Hah, hadi bakalım zeytinlerine git. Ye. Zeytin dalı. Meke dayı budamış zeytinler de onları aldım yiyelim.
Hava sıcak diye dedim ben. Öyle değil mi?
He. Bu da içeriği seviyor anam.
Hava
Hep içeride olmak istiyor zaten. Dışarıyı da sevmiyor.
paşayı da sal. Paşayı da sal.
Aa.
<laughs>
Paşayı kaçırıyorum ondan vura.
Leydim su içiyor.
Boynuzları var.
Leydim su içiyor.
He ne güzel suyu. Bak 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 bak. İçtik suyunu gidiyor gari.
Kaçtı. <laughs>
Asya Laki.
Şu Lady salak mı?
Kuzu. Bilmem.
Bilmiyorum.
Şöyle biraz koştursa mı?
Yok ya. Şey Meke dayının torunlar var. Oralarda.
Ay hep bir engel var buna da.
He, onlar var şimdi. Pazar ya bugün.
Neyse hadi bakalım.
Bence akşamleyin. Baban sabah saldı onları.
Ne bakıyor?
Saldı mı?
Gezdirdi he.
Ha, babam salmış sabah bunları. Lady ile Loki'ye. Burada da tavuklar var. Merhaba. Nasılsınız? Allah Allah. Allah Allah. Aa! <laughs> Cü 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 cü.
Oğlum.
Cü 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 cü.
Gıt gıt gıt.
Ne bağırıyorsun kahraman?
Az yem atan mı? Ejder yem veren de atlar.
İçeri mi giriyor?
Yem getirem onlara dur.
Ben bu kararıyı iki kere yakaladıydım.
Şuna yem koyam gelem.
Tamamdır. Dışarıyı da şöyle bir gezindik geldik. Ateşimiz yandı mı acep?
Minik minik efendim.
Gelene kadar.
Bir kümese at gel. Oldu mu?
Yanıyor mu?
Biliyorsun yemliklerini değil mi?
Anne yine sönmüş bu.
Ya.
Evet yine sönmüş.
Bu arada böyle yemlik işte o.
Ben de şurada elimi yıkayayım 2 dakika, köpeği elledim. Hadi bakalım inşallah bu sefer yanacak ateşimiz.
Ay.
Şu sesi dinleyelim dur. Ne güzel yanıyor değil mi ateş? Yandı geçti. <laughs>
Ateşi görünce ne aklıma geldi biliyor musun benim?
Ne?
Güvenme güzelliğine bir sivilce yeter. Güvenme zenginliğine bir kıvılcım yeter. Kıvılcımı görünce. Öyle derler doğru. Bir kıvılcım yeter. Allah korusun. Allah korusun. Koca ormanlar yanıyor ana bir kıvılcımdan.
Tabii canım.
Değil mi? Bir kıvılcımdan koca ormanlar yanıyor.
Bizim evin orada yandı.
O gibi. Öyle doğru.
Evet biz yemeğimizi falan yedik arkadaşlar. Bayağı oldu yiyeli. Ve sürpriz!
Hi.
Ta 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 tam kim geldi görüyor musunuz arkadaşlar? Burada da beni buldu. Burada da benim peşimi bırakmadı. <laughs> Zaten buradaki biliyorsunuz annemgildeyim ya zaten. Evlerimiz çok yakın. 5 dakika falan yani yürüyerek. Hemen geldi canım arkadaşım yanıma. Oturuyoruz biz de sohbet ediyoruz şimdi. Annem babam Ejder içerideler. Biz de ikimiz baş başa kız kıza sohbet ediyoruz. Instagram'da durum paylaşacağız da bir türlü hangi resmi paylaşacağımızı bulamadık. O değil. Çirkin çıkıyorum ya ben bugün. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Neden acaba? Yani her çektiğimiz fotoğrafı beğenmedim bir türlü.
O gün sana çok güzel yorumlar geldi, gördün mü onları? Çok güzel hazırlamış arkadaşım. Kaktüsler çok güzelmiş, çiçekler çok güzelmiş falan.
Birkaçını gördüm.
Şerife çok hamaratmış.
Evet.
Bayağı bir yazanlar olmuş gerçekten.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yine geldim.
Vallahi öyledir. Gerçekten öyledir.
Teşekkür ederim.
Öyle neyse biz birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, Şerifeciğim gitti. Onunla oturduktan sonra annemgille falan, annem, Ejder, ben Şerife'yi geçirmeye gittik. Onu evine geçirdik. Sonra evine geldik. Ben bir duş aldım. Sonra derken sobamızı da yaktık. Annemle birlikte oturuyoruz. Kahvelerimizi içiyoruz. Bir yandan da sohbet ediyoruz. Ama annemin uykusu geldi. Büyük ihtimal o gidecek.
Artık ben yatmaya gidiyorum. Çok geç kaldım.
Yarın Manavgat'a falan gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım.
Evet.
Oraları da elimden geldiği kadar çekmeye çalışırım sizlere. Bu videoda bugünlük bu kadar olsun. Hepinize de çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, destekte bulunmayı, beğenmeyi unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz.